Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu kuvvet ve hareket olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise 9. sınıf fizik ders kitabımızın sevgili arkadaşlar 117. sayfasında yer alan ikinci ünite ölçme değerlendirme soruları olacak ki arkadaşlar şu ana kadar hep 10 tanesini çözdük. Şimdi 11'de kalmıştık. Bununla devam edeceğiz. Toplamda 13 soru var. Peki ilk 11 10 soru nerede? Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listesinde tüm kitabın tüm çözümlerini, sadece bu test değil, sırasıyla sayfa sayfa kronolojik olarak arkadaşlar konu anlatımlı olarak çözümleri bulabilirsiniz. Ayrıca konu anlatım videoları oynatma listesi, ayrıca sınıf içi ölçme etkinlikleri oynatma listesi de burada duruyor. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Bunlar da size çok faydası olacak. Evet, ya Allah bismillah bir başlayalım. Okulun kapalı spor salonunda oynanan futbol maçını tribünden seyreden fizik öğretmeni maç sırasında bazı fotoğraflar çekiyor. Bunlardan ikisini sınıfta hareket konusunu temel kavramları anlatmak için akıllı tahtaya yansıtıyor. Daha sonra görseldeki futbolcunun hareketlerini eşit bölmelerde düzlemde gösteriyor. Birazdan daha açıklayıcı olacak. Burası biraz muğlak gibi gözüküyor olabilir. Şekli görünce anlayacağız. Maçtaki futbolculardan biri Ali, A noktasından E noktasına, bakın Ali dıbıdıp dıbıdıp dıp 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 gitmiş. Ulaşmak için şekildeki ABCD yolunu tabloda verilen zaman aralıklarıyla gitmiş. K noktasında bulunan sevgili Kadir ise, Ali ve Kadir'e buradan selamlarımızı gönderiyoruz. K noktasından dıbıdıp dıbıdıp dıp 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 ulaşmak için KLMNP zaman aralıklarıyla gitmiştir. Tamam mı? Tamam. Güzel. Sevgili arkadaşlar, ya ben elimdeymişken şunlara bir bakalım ya. Toplam ne kadar sürede gitmişler? Onları falan nasıl olsa işimize yarar. Bir bakalım. 9, 11, 14 saniyede gitmiş bu arkadaş. Bu arkadaş da 5, 11. Aa, bu da 14 saniyede gitmiş. Değil mi? 9, 11, 11, 14, 11, 14. Hayır, güzel. Güzel. Tamam. Bu da 14 saniyede. Toplam zamanı. Toplam T. Toplam T. Güzel. Şimdi okuyalım. Ya Allah Bismillah. Ali ve Kadir'in tabloda verilen hareket sürelerinde aldıkları toplam yolları bulunun. Ha, güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben nasıl bulacağım öğretmenim bunları? Sevgili arkadaşlar, dümdüz bak, her bir karenin 3 metre olduğunu zaten bana vermiş. Bak, burada da 3 metre. Burada 3 9'lardan görüyorsun. O zaman şöyle sayalım. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 3 ne yapar arkadaşlar? 18 metre. Buralara takır takır yazıyorum değil mi? Bak hatta şuranın 6, buranın da 24 olduğunu görüyorsun. 24 eksi 6'dan bu. BC yolu 1, 2, 3 tane 9 metre. Değil mi bak? 3'ten 12'ye gelmiş 9 metre. CD 2 tane var 6 metre. Her bir kare 1 kare 3 metre yazalım, konu kapansın. DE 1, 2, 3 9 metre de buradan. Anlaştık mı? Anlaştık. Topla şimdi bunları.
Aldıkları yol, dikkat et bak, aldıkları yol, deptikleri yol arkadaşlar. 15, 33, 42 metre yapar değil mi? Güzel. Ali alınan yol eşittir 42 metre. Tekrar hesaplamak istiyorum. 27, 33, 42. Güzel. Şimdi KL'ye bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 9 metre. LM 2 tane var 6 metre. Unutma her bir kare şurası 3 metre. Bunu da göster istiyorsan. Değil mi? 3 metre. 1, 2 tane var 6 metre dedik LM'ye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18 metre burada var. Güzel. NP'ye bak 1, 2, 3, 9 metre de burada var. Bu da mı 42 çıkacak ya? Vallahi bu da 42 çıktı. İkisi de 42 metre. Sanki Ali daha fazla yol kat etmiş gibi değil mi? Ama işte yer değiştirmelere bakacağız. Ali bayağı bir uzağa gitmiş. Arkadaşlar ikisi de 42 metre. Kadir. Hop. Alınan yol eşittir 42 metre. Bulduk mu? Bulduk vallahi. Biz üzerimize düşeni yaptık. Görevi yaptık. Ali ve Kadir'in tabloda verilen hareket sürelerinde toplam yer değiştirme büyüklükleri arasındaki ilişkiyi arkadaşlar bak yer değiştirme deyince akan sular duruyor. Hop buradan buraya çiziyorum işte. Bak buradan burayı çizdim. Bu arkadaş bu kadar. K'den L'ye çiz. K'den P'ye özür. Bunu çiz. Şimdi sevgili arkadaşlar açık ve seçik AE daha uzun. İlla da hesaplamak istiyor muyuz? Gel hesaplayalım. Bak tırırıp tırırıp 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kare var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kare var. Arkadaşlar AE'nin karesi Pisagor'la çözüyorduk. 6'nın karesi artı 8'in karesi yapar. Burası 100 yapar. Kimin karesidir? AE uzunluğu 10 birim. Şimdi buraya göre 10 birim olunca arkadaşlar her bir karede 3 metre olduğunda 10 çarpı 3 metre 30 metre yapar. Tamam mı? Tamam. Bunu şöyle de diyebilirsin mesela. 6'yı 3 ile çarp burası 18 metre. Bunu da 3 ile çarp 24 metre. Sen istiyorsan 18 ve 24'ün karesini alarak da 30'a ulaşabilirsin ama bak biz ne yaptık? Kestirmeden 6, 8, 10'u bulduk. 3 ile çarp, 3 ile çarp, bunu da 3 ile çarp. Aynı şey yani. Güzel mi? Güzel. Geldim buraya. Arkadaşlar burada da bak şöyle bir dik üçgenim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burası 9 birim. Burası 1 birim. KP uzunluğu ne olur arkadaşlar? KP uzunluğu. Bunun karesi 9'un karesi artı 1'in karesi. Yani 9 81, 1, 82. Kök 82 olur. Tamam mı? Güzel. Bu kök 82 kalır. Arkadaşlar Ha, kök 82 bir de 3 ile çarpmam lazım. Yani toplam yol ne olur? 3 çarpı kök 82 metre olur arkadaşlar. Tamam mı? Tamam, yer değiştirme. Arkadaşlar bu değer bu değerden daha büyüktür. Bunu nasıl anlayabilirim? Bak bunu karekök içine atarsam bunu nasıl söylerim? Karekök 900 olarak söylerim. Ali toplam karekök 900 metre. Niye karekök içine aldım durup dururken? Çünkü bu irrasyonel ya, buna benzetmek için. Burada da arkadaşlar bunu içeri attığımda 3 9 olarak girer. 9 çarpı 82 yapmam lazım değil mi? 82 ile de 9'u çarpalım. 8 bir elde 738. Bu arkadaş da 738 kök içinde metre. Bu kim? Kadir. Arkadaşlar yer değiştirmenin büyüklüğü ne oldu? XA Ali diyelim buna. Büyüktür XB. Tabii büyüklüğünden bahsettiği için şöyle yapalım. Büyüklükten bahsediyor. Yoksa yer değiştirme vektörlerini kıyaslayamayız. Çünkü doğrultuları farklı. Anlaştık mı arkadaşlar bu konuda? Harika. Bak bayağı da emek verdik. Yani bu soruyu soran kişi bu kadar da detay istemiyor bizden. Şu kökleri de buradan açık ve seçik Ali'ninki Kadir'inkinden büyük diyebiliriz. B, C, D, E aralıklarındaki hareketinde aldığı yol, yer değiştirmenin büyüklüğü, ortalama sürati ve ortalama hızının büyüklüğü arasındaki ilişkiyi yazınız. Ali'nin. Ha. Arkadaşlar Ali'nin BC ve DE. BC ve DE. Ha. Arkadaşlar açık ve seçik ya bak. Ne kadar güzel bir örnek vermiş. BC ile DE hepsi aynı değil mi? Bakın yer değiştirme aynı. Aldığı yol aynı, yer değiştirme aynı, büyüklüğü, ortalama sürati, ortalama hızı. Çünkü ortalama süratlerle gidiyor değil mi? Ha bir dakika, zamanlar önemli. Orada dur. O zaman şuraya bakalacağız. BC ve DE. BC. Ha zamanlar da aynı. Vay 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 vay. Arkadaşlar bütün her şey aynı. Bak X, A aynı. X, A, X, A'nın X, A, Ali'nin diyelim. BC arasındaki BC eşittir X Ali gene C, DE arasındaki değil mi? Bak 9 metre 9 metre aldı. Hem de 3 saniye 3 saniye. O zaman delta T'leri de geçen zaman da aynı. BC ile delta T, DE bunlar da aynı. Değil mi? Alınan yollar şöyle yazabilirim. Alınan yollar ve yer değiştirmeler ve zamanlar, geçen zamanlar eşit olduğu için ortalama Sürati ve hızı eşittir. Hem sürati eşittir, hem hızı eşittir, hem de sürat ve hızı da eşittir arkadaşlar. CD arasında. Değil mi? BC pardon ve DE arasında. Ortalama sürati hem bu ikisi için aynıdır, hem de ortalama hızı eşittir. Ayrıca ortalama süratiyle ortalama hızı da eşittir. Çünkü 9 metre 3 saniyede alıyor ve doğrusal bir yolda alıyor. Konu kapanmıştır. Anlaştık. Güzel oldu ya. Ç'ye bakalım. Ali ve Kadir'in tabloda verilen hareket sürelerinde ortalama sürat ve ortalama hız büyüklükleriyle ilgili bütün zaman alıyoruz. Ortalama süratleri eşittir, ortalama hızları eşittir. Ali'nin ortalama hızının büyüklüğü büyüktür. Arkadaşlar ortalama süratleri eşittir. Hangileri doğrudur diyecek. Bak bu doğru. Neden doğru? Çünkü ikisi de 42 metre yol aldı. 42 metre Ali, Kadir 42 metre yol aldı. Değil mi? Alınan yola bakıyorum bakın. Alınan yol ikisinde de sevgili arkadaşlar 42 metre, 42 metre. Geçen zaman da 14. Geçen zaman delta T'de ne dedik ya? 14 saniye. 14 saniye. Bu durumda ortalama süretimiz ne olur arkadaşlar? 42 metre bölü 14 saniye. Bölersem 3 olur değil mi? 3 metre bölü saniye. Her ikisi için de eşittir. Peki ortalama hızları eşit mi? Hayır. Ortalama hızlar eşit değil arkadaşlar. Çünkü Ali'nin yer değiştirme büyüklüğü Kadir'in yer değiştirme büyüklüğünden büyük olduğu için aynı zamana böleceğim değil mi? Aynı zaman içerisinde arkadaşlar 14 saniyede bu arkadaş buradan buraya geldi. Bu arkadaş da buradan buraya geldi. Yer değiştirme daha büyük Ali'de. Ali'ninkisi daha büyük olur. Çarpı. Ali'nin ortalama hızının büyüklüğü Kadir'inkinden büyüktür. Şimdi bak konuştuk söyledik. Ali'ninki daha büyük olur. Çünkü arkadaşlar işte bundan dolayı Ali'nin ortalama yer değiştirmesi daha fazla olduğu için arkadaşlar. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman 1 ve 3 diyor. E şıkkını gönül rahatlığıyla işaretliyoruz. Harika. D şıkkı da şöyle seslenmiş bize. Hareketin temel kavramlarına ilişkin aşağıda verilen genellemelerden doğru olanları genellemelerin başındaki yay aracına içine çarpı yazarak belirtiniz. Normalde ben tik yaparım ama öyle yapacağım ya, ben böyle yapmak istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şu işareti koyacağım. Ne demiş? Doğru olanları. Çünkü çarpıları yanlış kabul ediyorum. Aynı yolda yer değiştirme için geçen süre arttıkça hız alınır. Aynı yolda yer değiştirme için geçen süre arttıkça hız aynı yol ne demek ya?
Ha, aynı yer değiştirme var. Aynı yer değiştirme. X eşittir VT değil mi arkadaşlar? Süre arttıkça hız alır. V ne olur? X bölü T olur değil mi? Yani bu delta T, bu da delta T. Şunu demek istiyor. Aynı yolda yer değiştirme için geçen süre azaldıkça ne kadar azalırsa bu değer artar. Onu diyor değil mi? Hız azalır. Aa, ama bu şey azalır demiş. Artar olmalıydı değil mi? Geçen süre arttıkça, ha arttıkça diyormuş ya. Geçen süre artarsa hız azalır tabii ki canım. Değil mi? Geçen süre arttıkça, yani burada bekliyorum. Bak şurada bekliyorum vatandaşı gelsin bana diye. Hızlı olan erken gelir değil mi? Bak süre arttıkça yavaş geliyordur. Bir kaplumbağa, tavşan. Tavşan zırt diye gelir, kaplumbağayı bekle babam bekle. Süre arttıkça hız azalır yani değil mi? Güzel. Aynı süre içinde, aynı süre içerisinde alınan yol arttıkça sürat azalır. Hayır arkadaşlar, bak alınan yol aynı süre. Aynı sürede aynı şeyi söylüyoruz. Alınan yol arttıkça sürat azalır. Değil mi? Bak bu adam buraya 1 saniyede geldi. Şu adam da buraya 1 saniyede geldi. Aynı süre içinde alınan yol arttı. Hangisi daha süratli? Tabii ki şu. Yani alınan yol arttıkça sürat azalır değil, artan olmalıydı. Çarpı. Onu da kırmızı yapalım ya. Bu çarpıyı 7. Hızın alabileceği en büyük değer süratin değerine eşittir. Bu doğru sevgili arkadaşlar. Neden? Ancak doğrusal yolda olabiliyor. Çünkü bak dıbıdıp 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 buraya geldim. Ortalama hızı hesaplarken şu yola bakacağım değil mi arkadaşlar? Şu da alınan yol x bölü t. Bir de buna bakacağım. Bunların birbirine eşit olabilmesi için arkadaşlar doğrusal yolda gitmesi lazım. Doğrusal yolda giderse alınan yolla yer değiştirme miktarları eşit olabilir. Hızın alabileceği en büyük değer süratin değerine eşittir. Doğru bir cümle olmuş. Referans noktası konum vektörünün büyüklüğünü belirler. Herhalde yani. Değil mi? Mesela ben buradayım. Konumunu söyle bana. Şimdi şurayı referans noktası alırsam benim konumum bu. Hayır, ben şurayı alırsam, aman şurayı alırsam buradaki konum vektörüm bu olur. Tabii ki referans noktasına göre konum vektörünün büyüklüğünü belirler yani. Ama zırt zırt da şey yapmayız yani. Bu çok saçma sapan bir şey olmuş yani. Hiç gerek duyacağımız ya da akıl yoracağımız bir durum değil yani. Bir hareketlinin başlangıç ve bitiş konumları arasında ortalama hızı ile ortalama sürati birbirine eşit ise yol ve yer değiştirme büyüklükleri de eşittir.
Başlangıç ve bitiş noktaları arasındaki ortalama hızı ile ortalama sürati birbirine eşit ise, ortalama sürat ve ortalama hızı eşitse arkadaşlar doğrusal bir yolda gidiyor demektir, değil mi? Güzel. Yani buradan buraya gel demektir. Yol ve yer değiştirme büyüklükleri de eşittir. Evet, yol ve yer değiştirme. Alınan yol ve yer değiştirme büyüklükleri de birbirine eşittir. Zaten eşit olabilmeleri için doğrusal bir hareket yapmaları gerektiğini söylemiştik. Hareket sonucu okuyalım. Hareket boyunca hız değişmiyorsa ivme sıfır olur. Evet, doğru. Neden arkadaşlar? İvmenin tanımı oydu zaten. Değil mi? Hareket boyunca. Ne demiştik? Birim zamanda hızdaki değişim demiştik. Hareket boyunca hız değişmiyorsa ivme sıfırdır yani. İvmesi yok demektir. Vay be, hepsine de doğru dedik ha. Aynı süre içinde alınan yol, bir buna hayır dedik yani. Yani umarım yanlışlık yapmadık. Benim içimi kurcalayan bir şey var ama hızlıca okudum. Çok basit şeyler aslında. Şimdi sevgili arkadaşlar 12 ve 13 kaldı. Oynatma listesinde bir sonrakine tıkladığınızda zaten o soruları göreceksiniz. 12 kısa gibi duruyor. Ben 12-13'ü bir videoda çözerim yani. Şuraya bıraktım zaten oynatma listelerini. Bunları bırakmayı unutmayınız. Oynatma listelerinin hepsini bulacaksınız. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.